Türkiye'nin en büyük kenti Zeytin kenti Aydın'da Büyükşehir Belediyesi'nin imzasıyla gerçekleştirilen üç günlük zeytin ve zeytinyağı hasat şenliği birbirinden ünlü simaları Atatürk Kent Meydanı'na getirmeye devam ediyor. Şenliğin bu defaki konuğu ünlü model Tülin Şahin'di. Efeler kentinin bayanlardan oluşan mehter takımı ise büyük alkış topladı.
Aydınlılar zeytin ve zeytinyağla dolu günler geçiriyor. Kent hasat şenliği dolayısıyla ünlü konukları ağırlıyor. Şenliğin konuklarından biri de ünlü model Tülin Şahin oldu. Şahin, Aydınlılara zeytinyağıyla gelen güzelliğin sırlarını anlattı.
Kullandığımız yağ zeytinyağı. Ee, yani tartışmasız zeytinyağı tabii ki.
Aydınlıların yoğun ilgi gösterdiği zeytinyağı ve güzellik konulu söyleşide Şahin bu sözlerle de yetinmedi. Güzel model zeytinyağının cilt ve saç bakımında kullanılabileceğini, yüz temizliği ve cilt beslenmesinde de zeytinyağının çağlar boyunca kullanılan en önemli güzellik malzemelerinden biri olduğunu belirtti.
Tabii ki mesleğim gereği saçlarım hani çok yıpranıyor. Çünkü e, mesela çok rahatlıkla bir gün içinde üç defileye çıktığım oluyor.
Öte yandan Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin kadın mehteran takımı ilgi görmeyi sürdürüyor. İlk konserini yedi Eylül'de Aydın'ın Kurtuluş Günü'nde veren kadın mehteranlar Zeytin ve Zeytinyağı Hasat Şenliği'nin açılışında da sahne aldı. yirmi kişilik kadın mehteran grubu ülkemizin ilk kadın mehteran takımı olma özelliğine sahip. Aydınlı kadın mehteranlar müziklerin yanı sıra güzellikleriyle de dikkat çekiyor.